Arkadaşlarım bana Necati değil Neco der. Ve benden bir şey istediklerinde bana derler ki söz ver. Yemin etmesen söz ver. Bugün şu saatte şuraya gidecek miyiz diye sorduklarında eğer söz dersem bilirler ki ben o gün o saatte iki ayağım kanda da olsa gideceğim. Daha önce hiç göç yolculuğunda sıfır risk diye bir şey duydunuz mu? Böyle bir sistem inşa ettik aslında. Bununla da çok gurur duyuyorum. Mütevazi de olmak istemiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten öyle bir sistem kurduk. Sıfır risk. Nasıl sıfır risk? Anlatayım. Bugün de buna istinaden bir sürü soru geldi, geliyor, eleştiri geliyor vesaire. Söylüyorum. Bak bir, öncelikle bize başvurduğunuzda, bize danıştığınızda, bize soru sorduğunuzda biz size gri cevaplar vermiyoruz. Diyoruz ki ya siyah ya beyaz. Yani eğer gidemeyeceksen hallederiz abi, yaparız abi, şöyle ederiz abi demiyoruz. Gidebilecek arkadaşa sen şu şartlarda gidebilirsin. Gidemeyecek arkadaşa da bak dostum sen gidemezsin, kusura bakma diyebiliyoruz. Ben şunun parasını bir alayım. Götürebilirsem bir götürürüm, götüremezsem götüremem modunda takılmıyoruz. Bir diğer konu. Para verdin. İşlem için çaba sarf ettik, uğraştık vesaire gitti. Herkes mutlu. Gidemediysen paranı olduğu gibi iade alıyorsun. Varsa bunu yapabilen başka bir baba yiğit, bir delikanlı çıkıp buyursun söylesin. Ben açık yüreklilikle bunu dile getiriyorum. Diyorum ki ben eğer sana bir tencere yemek yaptıysam ve o yemeği yaparken yaktıysam ya da yemek yandıysa ya da yemek tuzlu olduysa kardeşim, ben o yemek için senden para alamam. Dönem dönem gerek kendi çalışma arkadaşlarım gerek danışanlar hep şey, hocam biraz da olsa bir şey alman gerekiyor. Hayır diyorum. Ben hak etmediğim parayı almayı doğru bulmuyorum ve bugüne kadar da bu şekilde yaptık bu işi. Herhangi biri bu videoyu izleyen bir Allah'ın kulu çıkıp da desin ki bana işlem yaptılar, olmadı, paramı geri vermediler. Ben başvuru yaptım, işin sonu hüsranla sonuçlandı ve benim paramı yediler diyemezler. Diyemezler, dedirtmem, dedirtmeyeceğim. Öyle bir sistem kurdum. Çok şükür de saat gibi işliyor. Ha kiminin işi kısa sürüyor, kimininki uzun sürüyor, kimininki aksıyor, kimininki çok nadir o da. Ama biz elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Onun için çok ciddi mücadele de ediyoruz. Yeri geldi bazı arkadaşlar başkaları yüzünden mağdur oldu. Onların da sorumluluklarını üstlendik. Hem cebimizden para koyduk ya da yeri geldi bilabedel iş yaptık ama onları bir şekilde oraya gönderdik. Bugün çıkan ön onaylardan bir tanesi de o. Normalde benim hatam olmayan bir konu ama arkadaş bir şekilde mağdur oldu. Seçkin yazar videonun altına videoyu izlerse.
Ben 1 lira para almadım kendi adıma Seçkin'den. Dedim ki kardeş ben bir şey istemiyorum. İşlemlerini de yapacağım. Aracı var orada. Onun parasını öde kafi. Bana 1 lira, 1 euro. 1 euro para ödeme. Hatta bir de üstüne karşı tarafa başka bir yere ödemiş olduğu parayı da cebimden karşıladım. Niye? Çünkü bir söz verdiysem o sözü tutmam gerekiyor. Bu şekilde bir sistemle çalışıyoruz. Bugün bir mail atmış bir arkadaş. İşte sistemde CV oluşturmak için bir de ücret mi ödeyeceğiz? Ne yazmıştı ya? Çok saçma mı yazmış? Bilmem ne yazmış. Bakın dostlar. Kurduğum bu sisteme şu ana kadar 1 milyon lira para harcadım. Çok ciddi söylüyorum. Bu sistemden az çok anlayan arkadaşlar girip kurcalasınlar, baksınlar. Hala yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bugün 3 tane daha yeni güncelleme ile ilgili anlaşma yaptık ve o güncellemeler gelecek. Ve bu her güncelleme için biz ekstra para ödüyoruz. Bir, sistemi yenilemek için bir para ödeniyor. İki, sistem faaliyetine devam etsin diye para ödeniyor. Sen her girip CV'ne tıkladığında, her o CV'yi çevirmek için butona bastığında sistemden kontür yiyorsun. Ben onun karşılığında bir euro ödüyorum. Bu yüzden de o ücreti mümkün mertebe en az seviyede tutup sistemin ayakta kalmasını sağlamaya çalışıyorum. O para beni zengin etmez. Yani 13 euro beni zengin etmez. 200 tane 300 tane CV mi ne var sistemde? Toplayın çarpın 13 euro ile bakalım sistemin parasını çıkartmış mı çıkartmamış mı? Onun matematiğini zaten siz de yaparsınız ki bu başvuran arkadaşların yani %50'sini, %60, %70'ini biz zaten işlere yerleştirdik, gönderdik. Ha, kişi işe başvurmuştur. İşveren CV incelemiştir. Olumsuz işaretlemiştir. Ben bu arkadaşı kabul etmiyorum demiştir. Ona bir şey diyemem. Ya da arkadaşın kendisi işi kabul etmemiştir. Sonradan iş kendisine çok mantıklı ya da cazip gelmemiştir. Ona bir şey diyemem. Ama başvuran kişi işe gitmeye uygunsa, doğru bir adaysa, işveren de kabul ederse ya da etmişse zaten işlemini yapıyoruz. Yapıyorum ki para kazanayım. Asıl para kazanabildiğimiz yer orası. Ama sisteme ödediğiniz o 10 eurolar, 3 eurolar, 5 eurolar bizim kazancımız değil. Bakın bugün çeviri hizmeti var sistemde. Çeviri başına ben 1 euro para kazanıyorum. 1 euro sadece. Yaptığınız çeviriden bana kalan 1 euro bile değil. Vergiyi düştükten sonra 75 sent gibi bir şey kalıyor. Komik bir rakam. Ama diyorum ki sağlam olsun, temiz olsun ki çeviri hizmeti yaptıran bir sürü de arkadaş oldu. Biz bir gün sonra ya da aynı gün içerisinde yeminli tercümandan evraklarını teslim ediyoruz. Hem PDF formatını gönderiyoruz, hem kargoluyoruz isteyen arkadaşların kargosunu. Artı olması gerektiği gibi iyi bir çevirmenle çalışıyoruz. Uygun fiyata yapıyoruz. Sistemdeki fiyat da gayet uygun dışarıya baktığınız zaman. Buna benzer bir sürü alanla ilgili destek veriyorum. Sistem bir nevi aracı gibi çalışıyor. Yani burada İşi yapan biri var. Burada iş isteyen biri var. Biz de arada o aracılık hizmeti sunan kişiyiz aslında sistem üzerinden. Yeni gelecek sistem özelliklerini söyleyeyim. Ben bir uygulama yaptırmaya çalışıyorum. O uygulamadan işleri takip edin istiyorum. Kaldı ki bugün artık sistem üzerinden de bir süre sonra görüşebileceğiz sizinle. WhatsApp'tan geliyor mesaj, Instagram'dan geliyor. Hayır, arkadaşlarım size sistem üzerinden mesaj atacaklar. Sistem üzerinden mesaj alacaksınız. Kişi ne kadar ödeme yapmış, ne kadar ödemesi kalmış vesaire gibi her şeyi sistem üzerine taşıyoruz yavaş yavaş. Ve her geçen günde sistemi geliştirebilmek adına ben elimden geleni yapıyorum. Para harcama konusunda da hiç çekinmiyorum. Diyorum ki hayır, yani iyi olsun, en iyisi olsun, en güzeli olsun vesaire. Bu şekilde bir sistemimiz var. Yani kendi içerisinde tabiri caizse sıfır riskle ilerliyoruz. 3 ayda ön onayı çıkan oldu, 3 ayda vizesi çıkan oldu, 6 ayda vizesi çıkan oldu, 9 aydır beklediğimiz arkadaşımız da var. Bizde de var. Evrak gönderiyoruz, yabancılar şubesi başka bir şey istiyor. Evrak gönderiyoruz, yabancılar şubesi başka bir şey istiyor. Red alan arkadaşlarımız da oldu. Konsolosluktan değil, yabancılar şubesinden. O iki arkadaşımızdan bir tanesine bugün ön onay geldi. Başka bir firmadan hızlıca görüşme yaptık. Kendi aralarında anlaştılar ki onlardan da 1 lira para kazanmadım. Aynısını onlara da söyledim. Çünkü orada bir işlem yapmaya çalıştık. Yaklaşık 9 aydır bizimle bu savaşı veriyorlar. Döndüm dedim ki dostum ben senden para kazanmayayım. Problem yok. Sıkıntı yok. Biz seni orada istemeden de olsa elimizdeki olmayan sebeplerden bir mağduriyet yaşadık. Burada bu kadar ödenmesi gereken bir tutar var. Bizim karşı tarafa ödememiz gereken. Onun dışında bize 1 lira para verme. Biz senden para kazanmayalım. Problem değil. Ama verdiğimiz sözü tutmuş olalım. Arkadaşlarım bana Necati değil Neco der. Ve benden bir şey istediklerinde bana derler ki söz ver. Yemin etmesen söz ver. Bugün şu saatte şuraya gidecek miyiz diye sorduklarında eğer söz dersem bilirler ki ben o gün o saatte iki ayağım kanda da olsa gideceğim. Çünkü söz vermişim. Buradan başvuru yapan arkadaşlara, işlemlerini teslim aldığımız, kendi aramızda sözleşme yaptığımız arkadaşlara biz söz veriyorum. O sözü de yerine getirmeye çalışıyorum. Bu işi yaptığım sürece de bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet, bu işi bilabedel yapmıyoruz. Evet, bu işin sonunda tabii ki de para kazanmak istiyoruz. Evet, bu işin sonunda tabii ki de para kazanmamız gerekiyor. Çünkü bu işten para kazanan ya da ekmek yiyen tek kişi ben değilim. Ben, buradaki ekip arkadaşlarım, ailem, Almanya'da birlikte çalıştığım insanlar vesaire vesaire. Kıssadan ise bu işi gerçek anlamda çok düzgün bir şekilde yapmaya çalıştığımı buradan hepinize söylüyorum. Gelen eleştirilere de mümkün mertebe düzgün bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum ama işte diyor ki şundan ücret alma, bundan ücret alma, şunu yapma, bunu yapma. Instagram'da da bir video paylaşmıştım. Abicim kurban oldum, ne yapalım, taş mı yiyelim biz? Bir iş var, güzel de giden bir iş var. Bir sürü arkadaş da mutlu mesut bir şekilde Almanya'ya gönderdik. Gidenlerden mutlu olanlar da var, mutsuz olanlar da var. İş yerinde bir gün çalışıp işi bırakanlar da var.
Hala gittiği ilk günden beri aynı iş yerinde çalışan arkadaşlar da var. İşveren 3 diyor, 2,5 veriyor, 2,5 diyor, 3,5 veriyor vesaire falan. Bir şekilde onların da arkasında durmaya çalışıyoruz. Gücüm yettiğince, elimden geldiğince. Dün bir şeyde YouTube'da videonun altına bir arkadaşımız yorum yapmış. Muhtemelen bu videoyu da izler. Almanya'da tır şoförleriyle ilgili bir maaştan bahsettim. Litvanya'ya gittikten sonra Almanya'ya geçiş. Diyor ki ben burada çalışıyorum. Bahsettiğin maaşlar yok, seni kınıyorum. Ben de dedim ki gel ben sana WhatsApp yazışmalarını göstereyim. Sözleşmeleri göstereyim. Evet, Almanya'da tır şoförleri 2900-3000 euro brüt maaş da alıyor. 3000, 3500, 4000 euro net para alan da var. Olduğu için söyledim zaten. Ben de yalan yok dostum. Ben ne yaşıyorsam, ne görüyorsam, ne yapıyorsam onları mümkün mertebe eksiksiz, noksansız, yalansız, dolansız sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bir yerde bir hata yaparsam da, bir yanlış yaparsam da çıkar delikanlı gibi özrümü dilerim. Böyle bir şey yaptım, burada bir hata yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Android değilim, robot değilim, peygamber değilim, Mevlana değilim. Ben de hata yapabilirim. Biz de bazen gerilebiliyoruz, kızabiliyoruz, stresli olabiliyoruz. Yapabilirim yani. Ben kendimi sütten çıkmış ak kaşığım demiyorum. Bir iş yapıyorum, bir ticaret yapıyorum. O ticareti de en düzgün şekilde yapmaya çalışıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Edebilmek adına da elimden geleni yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bilgi güçtür demeyi unutmuyoruz. Görüşürüz. Bay bay.